Bölgede bir fabrikada insanlar işkence çektiriliyor. Bir fabrikada insanların yasal hakları kullandırılmıyor. Bir fabrikada anayasa çiğneniyor, yasalar çiğneniyor. Sayın Valimiz klimalı odasında bize talimat veriyor, gidin kaymakamla görüşün diye. Sevgili arkadaşlar, aylardır bu ülkede metal işçileri ayaklanmış durumda. Hani o halk ozanımızın dediği gibi taban uyanıyor taban, taban uyanıyor taban, hele bir de ayağa kalksan durduramaz onu baban. Durduramaz onu Enpay işvereni, Ford işvereni, Renault işvereni, durduramazlar. Taban uyandı artık. Sevgili kardeşlerim, evet, işverenlerin imalatı olan sarı sendika altı aydır bütün fabrikalardan tokat yiyor. Bütün işçilerden tokat yiyor. Utanmadan gidiyorlar, Ford'da işvereni de arkalarına alarak tezgah tezgah dolaşıp insanları kendilerine üye yapmaya, bizden istifa ettirmeye zorluyorlar. İşte Türkiye'deki fotoğraf bu arkadaşlar. İşverenlerin ürettiği sarı sendika işverenlerle birlikte Türkiye'de ne yasa tanıyor, ne anayasa tanıyor, ne de vali tanıyor. Sevgili arkadaşlar, bakınız altı aydır her gün bir fabrikada çıkan eylemler, on üç gün on beş gün işi durdurmalar dünyanın gündemine girdi. Sosyal medyada fenomen oldu bu konular. Sosyal medyada T T oldu bu konular. Hala, hala Türkiye'de işverenler ben sarı sendikayı iş yerinde nasıl tutabilirimin hesabını yapıyor. Artık dünyadan utanın. Bırakın Türkiye'yi, dünyadan utanın. Rezil oldunuz. Hala o sarı sendikayı fabrikalarda tutmaya çalışıyorsunuz.